altı yüz bin işçi, üç milyonluk bir aile Türkiye'de işte bu enerjide var, savunma sanayinde var, karayollarında var, her yerde var. Hayırlı bir haber bekliyorlar ama maalesef bugüne kadar bununla ilgili ne Maliye ne Çalışma Bakanı bize müspet yahut menfi bir cevap vermediler. Onun için affedersin bir laf var, gazozun havası kaçmadan yani bir çare bulmak lazım. Yani bir an evvel ülkeyi yönetenler bununla ilgili Türk İş'in Kamu Koordinasyon Kurulu'nun taleplerine kulak vermeleri gerekiyor. Şu anda ortalama arkadaşlarımız, yirmi yıllık arkadaşlarımız otuz beş kırk milyonlara maaş alıyor. Yani asgari ücretin bir tık üstünde ücret alıyorlar. Onun için bir an evvel ülke gündeminden bunu çıkartmak lazım. Yani işçinin, sendikaların bu talebine kulak vermek lazım. Söylenecek çok şey var, vaktiniz yok. Ben size söz veriyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Ee, Sayın Başkanım, değerli Başkanlar Kurulu üyesi arkadaşlarım. Bugün burada Türk İşi'de bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. İşçilerimizin, emekçilerimizin evi olan, Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından birisi olan Türk-İş, gerçekten Türk çalışma hayatında önemli etkileri olan değerli bir e, sendikamızdır. Kendilerine bu sendikal mücadelede verdikleri gayretli çabalar dolayısıyla bir kere daha e, teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.